Rusya Savunma Bakanlığı Pazartesi günü Suriye'ye yaptığı hava operasyonlarının görüntülerini yayınladı. Rus yetkililer operasyonlarını Şam hükümetiyle koordineli olarak yürüttüklerini, İran ve Irak'tan da istihbarat aldıklarını açıkladı. Yaklaşık elli uçak ve helikopterin katıldığı operasyonlarda son yirmi dört saatte İdlib ve Humus'taki dokuz IŞİD hedefinin vurulduğu kaydedildi. Diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye'deki operasyonların yürütülmesinde Amerika Birleşik Devletleri'ne doğrudan askeri irtibata geçme önerisinde bulunduklarını belirtti.
России и Лаоса.
Я слышал заявление премьер-министра Ирака о том, что он был бы заинтересован в том, чтобы российская авиация помогла и с уничтожением позиций террористов на иракской территории.
Irak Başbakanı'nın Rus uçaklarına Irak'taki terörist hedeflere karşı savaşmak için yardım etme talebini duydum. Başbakan ilk birkaç gününde Suriye'deki operasyonun ne kadar etkili olduğunun görüldüğünü kaydetti.
Сказали, что высочайшую
Diğer yandan Türkiye Dışişleri Bakanlığı bir Rus uçağının Türk hava sahasını ihlal etmesi nedeniyle Moskova'ya sert tepki göstererek aynı durumun tekrarlanmaması konusunda uyardı. Başbakan Ahmet Davutoğlu angajman kurallarının belli olduğunu belirtti. Ancak Rusya'dan yapılan açıklamada bunun sehven olduğu söylendi dedi.